So I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. I put that on my partner. I put that on my family. Oakland City represent, address me as your majesty.
Selamlar arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Ben Mamibey. Bugün gene sokak röportajı yapıyoruz. Ama bu sefer üniversite kampüsünde yapıyoruz. Bakalım öğrenciler bize nasıl cevaplar verecek. Hadi beklemeden geçelim. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyur.
Üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz?
Üniversite hakkında yani eğitim açısından pek yeterli bir üniversite olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Evet, biraz kapasitesi düşük.
Ee, yani aynen kapasitesi, ondan sonra imkanları, imkan açısından hiçbir imkanı yok. Öğrenciye dair asla hiçbir şey yapılmıyor.
Hı hı.
Ee, böyle yani. Ben yetersiz buluyorum.
Evet. Soğuk bir memleket değil mi?
Soğuk, soğuk bir memleket. Ayrıca böyle bir memlekette üniversitenin hiçbir gereği yokmuş. Zaten Doğu'nun birçok yerinde üniversite var. Buraya da hiç gerek yokmuş.
Ama aynen, sağ olun. Allah razı olsun. Başlattın mı?
Başlat.
Üniversite hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Üniversite, üniversite iyidir yani.
Değil mi?
Ben iyi, iyi ben beğendim.
Kars'ımız nasıl? Soğuk musun Kars'ımız?
Kars yani çok iyi bir şey. Çok güzel bir şey. Soğuk.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kafkas Üniversitesi hakkında bugün bu yıl ikinci senemiz.
Evet.
Diş Hekimliği Fakültesi okuyoruz ikimiz de.
Evet. Sağ olun.
İlk sene online'da fazla şey olmadı.
Evet. Buradan.
İkinci sene güzel geçti.
Evet.
Güzel. Hani soğuğundan çok şikayetçiydim. Gördüğünüz gibi günlük, güllük güneşlik.
Evet. <laughs>
Bayağı memnunum yani şu an. Güzel.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Sağ olun. Değil mi?
Tabii sorabilirsiniz. Buyurun.
Üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz?
Üniversite, Kars Üniversitesi çok güzel bir üniversite.
Evet.
Biz de yabancı uyruklu olduğumuz için burada okuyoruz.
Sağ olun. Evet.
Yani buranın e, havası soğuk olsa da insanları çok sıcaktır.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. E, en sevdiğimiz hocalar da var burada. E, hocalardan da Allah razı olsun, bizlere çok yardımcı oluyor.
Allah.
Başka ne diyebilirim? Sevdiğim hocaları da söyleyebilir miyim?
<laughs> Sorun. <laughs> Buradan.
E, siyaset bilimi hocamız var, Adem Çilek. Yani çok iyi. E, Cihan Kaymaz hocamız var. Sosyoloji, kent sosyolojisinden giriyor. Yani çok iyi yardım yardım ediyor bize.
Yani, evet, yardım edebiliyorlar.
<laughs>
<laughs> Ya hocalarımız çok iyi valla. Konusunda çok iyiler.
Evet, yani gerçek.
Bir sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz?
Üniversitemiz güzel. Kapasitesi bayağı iyi. Ee, hocalar açısından, eğitim açısından da güzel.
Sağ olun.
Yani olumlu düşünüyorum. Covid nedeniyle pek bulunmadım ama olumlu.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çeksen mi? Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Sana Kars hakkında bir iki bilgi sorabilir miyiz?
Tabii ki.
Kars hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi bir şehir, güzel, turistik.
Hmm, nasıl peki hava iklimleri nasıl?
Gezip, gö- gezip görülecek bir yer.
Hmm, başka neler düşünüyorsunuz peki hava iklimi olarak?
İklim biraz serttir.
Okuyor musunuz peki?
Tabii ki.
Hangi bölüm?
Halkla ilişkiler ki.
Hmm, iyi bakalım. Peki.
Hayırlı olsun.
Üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa, merhaba, ben e, tıbbi görüntüleme aa, ikinci sınıftayım ben.
Evet. Evet.
Aa, üniversite çok iyi, güzel.
Evet.
Arkadaşım da var, çok arkadaşım da var.
Evet.
Öyle kötü.
So <laughs> tamam, anlıyorum. Yeterli bu kadar. <laughs> Sağ olun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.